Ertuğrul gemisi Temmuz 1889'da İstanbul'dan yola çıktı. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit'ten Japon İmparatoruna nezaket ziyareti için gönderildi. İmam, doktor, katip, fotoğrafçı dahil gemide 569 kişi vardı. Yol boyunca çeşitli limanlara uğradı. Singapur'a ulaşıldığında kafile başkanı Albay Osman Bey amiralliğe terfi ettirildi. Kafile uğradığı ülkelerin halkları tarafından sevgi gösterileriyle karşılanıyor, binlerce kişiden oluşan gruplarca ziyaret ediliyordu. 11 ay sonra 7 Haziran 1890 tarihinde Japonya'ya ulaşan heyet, Japon İmparatoru tarafından görkemli bir şekilde karşılandı. Şehir halkı, Türk amiralinin saray arabasıyla imparatorun yanına gidişini sevgi gösterileriyle takip etti. Ertuğrul gemisi Japon sularında 3 ay kadar kaldı. Bu süre boyunca binlerce Japon kayığına 50 kişilik bandosuyla konserler verdi. Nihayet geri dönüş yolculuğu için hazırlıklar tamamlandı. Japon Deniz Kuvvetleri'nin fırtına uyarısına rağmen 15 Eylül 1890 tarihinde yola çıktı. Denizde fırtınaya yakalanan Ertuğrul gemisi 16 Eylül 1890'da kayalara çarparak battı. Kazadan sadece 69 denizci kurtulabildi. Geminin bu trajik sonu Türk-Japon halklarını yakınlaştırdı. Yöre halkı kazadan kurtulanlara yardım etti ve yakınlık gösterdi. Şehit yakınları ve kazada yaralananlar için yardım kampanyası düzenlendi. Toplanan para Sultan Abdülhamid'e teslim edildi. Hayatta kalan 69 denizci, Japon İmparatorunun isteği üzerine iki askeri gemiyle İstanbul'a gönderildi. 1891 yılında kazada ölenlerin anısına Japonya'da bir anıt yapılmıştır. Bu anıt 3 Haziran 1929 tarihinde Japon İmparatoru tarafından ziyaret edilmiştir. 1937'de Türkiye tarafından restore edilen anıtın önünde her yıl düzenli olarak anma törenleri yapılmaktadır. Gemide ölenlerin anısına bir de müze yapılmıştır. 1974 yılında yapılan müzede Ertuğrul gemisinin maketi, gemideki asker ve komutanların fotoğrafları bulunmaktadır. Ertuğrul gemisi Temmuz 1889'da İstanbul'dan yola çıktı. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülhamit'ten Japon İmparatoruna nezaket ziyareti için gönderildi. İmam, doktor, katip, fotoğrafçı dahil gemide 569 kişi vardı. Yol boyunca çeşitli limanlara uğradı. Singapur'a ulaşıldığında kafile başkanı Albay Osman Bey amiralliğe terfi ettirildi.
Kafile uğradığı ülkelerin halkları tarafından sevgi gösterileriyle karşılanıyor, binlerce kişiden oluşan gruplarca ziyaret ediliyordu. 11 ay sonra 7 Haziran 1890 tarihinde Japonya'ya ulaşan heyet, Japon İmparatoru tarafından görkemli bir şekilde karşılandı. Şehir halkı, Türk amiralinin saray arabasıyla imparatorun yanına gidişini sevgi gösterileriyle takip etti. Ertuğrul gemisi Japon sularında 3 ay kadar kaldı. Bu süre boyunca binlerce Japon kayığına 50 kişilik bandosuyla konserler verdi. Nihayet geri dönüş yolculuğu için hazırlıklar tamamlandı. Japon Deniz Kuvvetleri'nin fırtına uyarısına rağmen 15 Eylül 1890 tarihinde yola çıktı. Denizde fırtınaya yakalanan Ertuğrul gemisi 16 Eylül 1890'da kayalara çarparak battı. Kazadan sadece 69 denizci kurtulabildi. Geminin bu trajik sonu Türk-Japon halklarını yakınlaştırdı. Yöre halkı kazadan kurtulanlara yardım etti ve yakınlık gösterdi. Şehit yakınları ve kazada yaralananlar için yardım kampanyası düzenlendi. Toplanan para Sultan Abdülhamid'e teslim edildi. Hayatta kalan 69 denizci, Japon İmparatorunun isteği üzerine iki askeri gemiyle İstanbul'a gönderildi. 1891 yılında kazada ölenlerin anısına Japonya'da bir anıt yapılmıştır. Bu anıt 3 Haziran 1929 tarihinde Japon İmparatoru tarafından ziyaret edilmiştir. 1937'de Türkiye tarafından restore edilen anıtın önünde her yıl düzenli olarak anma törenleri yapılmaktadır. Gemide ölenlerin anısına bir de müze yapılmıştır. 1974 yılında yapılan müzede Ertuğrul gemisinin maketi, gemideki asker ve komutanların fotoğrafları bulunmaktadır.